Evet Okan'cığım aç bakayım kamerayı.
Abi ben okulum var, yatayım.
Hadi hadi aç, saat iki olmuş, ne okul aç. Abin de yanına gelsin. Ha yan yana değilsiniz.
Abim hayır ama o farklı evde.
Tamam, Aç kamerayı. Ee, Rani Bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Psikolojisi falan bozulur mu lan?
Abi,
Abi ben de
Dur bir dakika abi, abisini onay almam lazım.
annemler falan var.
Ee,
Abi tam Okan'lık bir şey buldum.
Abi bir şey diyeceğim. Okan'a bir şey diyeyim mi? Çiğ yumurtayı ver.
Şınav yatsın.
Hayır ya, çiğ yumurtayı ver, tek atsın işte ya.
Şart mı? Tamam. Onu yaparım.
Ver limonu, ver limonu yapıştırsın.
Ya.
Limon olur.
Limon.
Limon olmaz, limon olmaz. Yumurta al gel, yumurta al gel.
Tamam.
Yumurta mı? Tamam.
Gerçekten içecek mi?
Vay kardeşim.
O bir şarkı değil.
Vay.
Selamünaleyküm.
Kardeşim senin şu an kaslarının proteine ihtiyacı var, tamam mı?
Evet.
Ya sanki içmediğin şey.
Ne alaka, içmiyorum.
Ben niye bunu içmedim ya?
İçiyorum
Tamam bak bir dakika, senden bir şey rica ediyorum.
Buyur abi.
Böyle tek atmayacaksın, tamam mı?
Nasıl, ne yapacağım?
Yani tadını çıkar. Bir yudum al.
Çiğne.
Tadını çıkar ya.
Ya- İçeriden
Emcüre emcüre.
Mesela
köri sosu, soya sosu al, onları da koy.
yok yok beyazını şöyle bir löple bakayım bir.
Yalnız Okan gitgide Kadircan'a benzemiyor mu?
Yok sana da benziyor ya. İkinizin tam karması oğlum.
benziyor.
Tam karması.
Evet.
İşi bitince
O zaman abi biraz tadını çıkarıyorum.
Evet, tadını çıkar bakayım.
Şunu güzel bir şekilde içeyim.
Ben bakmayacağım ya.
Oh.
Bitince söyleyin ne olur.
Yapıştır.
Yapıştır koçum.
Oh.
Helalsin Okan'ım.
Okan bir şey diyeceğim. Kusacaksan abi tek at yani.
Yok.
Yok.
Ben bir tadını çıkarayım.
Tamam yeter.
Ay.
Oh.
Ah.
Mis mis.
Delikanlı aslan parçası.
As, aslanım benim be. Şimdi bir gargara yap bakayım.
Gargara. Bununla.
Evet evet. O böyle sarı böyle bas yemiş şey gibi.
Lok lok.
Tamam bir gargara yap yut o zaman hadi. Çok acı çektirmeyeyim sana.
Hepsini.
Hepsini.
Gargara yapamaz abi.
Yapar, yapar.
Hepsini yapamam.
Ağzına
Ne onu yapamaz bunu yapamaz ya. Yap yapar aslan gibi.
Oğlum bak yumurtayla kurtarıyorsun mis gibi işte.
Abi, Hepsi, hepsini gargara yapamam bunu.
Yapmazsa soya sosu döktür öyle
Tamam, bir mik- bir miktarıyla sarısıyla yap. Al ağzında dudağında sarısını ayır onu.
Ağzımı dudağımı nasıl ayırayım abi sarısını?
Bak onu böyle dudağını ince yap, U yap.
Dudağını ince yapacaksın. <laughs> Tamam mı? Bak, dudağını ince yap. Yapınca luk diye gelecek ağzına. tamam mı?
Abi yok hayır. Ayırayım geleyim sarısını gargara yaparım.
Yok yok tamam uğraşma. Şunu bir çak şöyle bir ağzında çalkala. Gargara yapma. Olduğu yerde dişlerini temizle şöyle bir.
Oh. Küt diye atıyorum.
Kü- e, bir, bir çalkala sonra göm aynen.
yapacağım. yutacağım.
Protein.
Ne olur ne olmaz ben bir kulaklığımı çıkarayım.
Ay yazık ya. Tuğkan çok ya.
Yapıştır koçum.
Ne abi bunlarda hiçbir şey yok ya. Biz neler yaptık ya.
Nasıl Okan'ım, çek.
Ay.
Şeref abi.
Şerefe kardeşim.
Ay.
Yok oldu çocuk.
Yuttum.
Yuttu.
Oo, bir de su üstüne yarasın kardeşim.
Helal lan sana.
Helal lan sana.
O kadar kötü değil bu arada ya.
Ee, güzel. Bu arada harbiden tadı çok...
Bir yarım saniye şöyle oldum ama. Oldum yarım saniye. Sonra düzeldim ama.
Oğlum şöyle düşünün. Sporcular bunu her gün yapıyor abi. Günde beş tane altı tane gömüyor yani.
Evet, evet. Sabah dört tane çakacak.
Abi ama çiğ içmiyoruz ya.
Ne olacak oğlum bir şey olmaz. <laughs> Sa Saynacığım tamam.
Ben yapmam abi, ben jokerim.
Sayna aç bakayım.
Tamam abi, ne getireyim ben?
Sayna'ya ne verelim?
Abi bence stand-up'ı var gibi.
Abi stand-up yapmayayım ya.
Stand-up yapmasın. O utan utanma şeyi çok kötü onun ya.
Kameraya bakarak Laz fıkrası anlattıralım üç tane.
Ay yok. <laughs>
Koray böyle diyorsa yapmak istiyordur bu arada.
Evet, bu Koray'ın işine geldi, vazgeçtim bunu söylediğim için.
Yok oğlum,
Sayna ev, evinde cımbız var mı?
Cımbız var abi.
Bir al gel bakayım.
Eyvallah.
Adamın teki evinde, evinde motorla dolaşsın demiş ya.
Of.
Uy.
Uy uy. Vay kardeşim.
Yok la, ben hiçbir şey istemezdim.
Evet abi, cımbızı aldım.
Cımbızı aldın.
Şimdi onun üstü.
<laughs> Şimdi kardeşim ufaktan.
Abi onun için kaktüs var ya. Ona Hazırlıklıyım ben.
Altında ne var?
Altında şey eşofman var abi.
Eşofman var. Çıkar.
Olur.
Ya seni yerim ya. Oğlum çok şey oldum ya. ya. Çok ma- çok mazlum baktı ya. Bak şimdi
Evet.
Ya yengeme
şöyle güzel
abi.
çok benziyorsun ya.
Başa gelen çekilir, yapacak bir şey yok.
<laughs> adam, adam sürekli Yengeme benziyor diyor ya.
Arada bir de yengeme benziyor.
Abi vallahi çok benziyor, Allah affetsin ya.
Tukan abi.
Ha.
Cücük bölgesindeki sakal var ya. Cücük bölgesindeki sakaldan böyle yavaş yavaş çeksin kılı.
Bir dakika dur bakayım.
Abi çok acıtır.
Acıtır.
Sakal mı burun? Oğlum burun kılını çektin mi? O gözler kızaracak böyle bir.
Abi burun kılı mahveder ya.
Evet işte o yüzden.
Hani sakal düşüneyim.
Sakal değil, cücük.
Sakal da sakal olabilirdi. Burun, burun ya.
Oğlum ben Lan gençliğim boyunca oyunlarda hep burun kılı çektim, hiç kanamadı.
Sakaldan hiçbir şey olmaz oğlum.
O, o zaman cımbızda bir şu cücüğünden bir tane bir al bakayım. Bir deneyelim bir.
Cücük orası değil yalnız.
Orası dudağından.
Acır lan.
Dudak altından kardeş.
İyice sık elinle.
İyice sık.
Sık çek.
Yavaşça.
Abi birden fazla gitti ya. Zaten üç tane vardı.
Tamam şimdi de burundan al bakayım.
Abi burun çok acır ya.
Abi bir tane bir yolla bakayım. Bir tane denk gelsin.
Abi kötü acıyor, çok acıyor ya.
hadi hadi hadi, Al, al. Çek bak.
Abi yok, gözlerim doldu.
Bir, bir, <laughs> bir sakin ol. Tamam mı? Şimdi cımbızı böyle yavaşça sıkma şu an.
Tamam, tamam.
Acıtmak zorunda değilsin.
Tamam.
<laughs> Cımbızı yavaşça.
Abi korkudan burun delikleri harran ovası gibi oldu. <laughs> Açıldı açıldı iyice.
Tamam onlar şu an dışarı çıkmak istiyor oğlum, nefes almak istiyor. Sen şimdi bu cımbızı bir burun deliğinin içine sok, sıkma ama. Sadece sok. Heh. Böyle daldır biraz, daldır. Tamam sıkma, hiçbir sıkıntı yok.
Döndür.
Şimdi bas çek.
Abi gözüm yaşarıyor.
Yok yok, elini çek, elini çek. Bas çek.
Yalan mı söyledin lan?
Yok abi vallahi.
Bir yalan yaptı. Diğer bu delikten de bir tane yapsın bence abi.
E beni cordi ben çekeyim.
Ben, ben ona da okeyim de yayına uymuyor.
Cımbız ucu kontrolümüz var abi bence.
<laughs> Bir bakıyorsun.
Sümük çıkıyor.
Ciğeri alıyor orada.
Altı buçuk santim kıl çıkmıştım böyle.
Kadar abi.
Tamam. Tamam mısın?
Benim tamam abi.
Ya ben o ben o burundan kılı çeksem şu an gözümden yaş akmış da senin de bir kızardı ama ya.
Akıyor abi zaten.
<laughs> Tamam canını yerim okey. İyi hadi senin de cezan bitti.
Abi şükürler olsun.
Yüpeciğim hoş geldin. Bir önce kameranı aç bakayım.
Abi bir saniye geliyor mu sesim benim?
Geliyor geliyor.
Geliyor. Sesim böyle miydi ya?
Vay be.
Abi- abi ya.
Abi, bir şey diyeceğim. Şimdi bir dakika cezamı öğreneyim ondan sonra malzemeleri alayım ona göre geleyim.
Tamam ne cez... Oğlum sana şarkı söylettireceğiz.
Abi şarkı söylemeyeyim bak.
Söyle.
Bak e, çok güzel bir teklifim var. İki kaşık acı pul biber yiyeyim.
Neymiş o?
Büyük yemek kaşığıyla.
O ne ya? Yok öyle bir şey.
Öyle bir ceza olabilir mi sence?
Ne demek öyle bir şey? Abi ama acı.
Onu ben yapaydım.
Sen niye itiraz ediyorsun ya?
Hadi hadi. Bak zorlama acı biber yerken şarkı söylettiririm.
He, tamam açıyorum. Yok, kapattım.
Hala zaman kazanıyor.
Eh.
Heh. Kardeşim benim dur şimdi yedim seni. Evet Aleyna Tilki fanı olduğunu biliyorum. Biliyor musun Aleyna Tilki'li şarkılarını?
Bilmiyorsun.
Şarkımız abi.
Hangisini biliyorsun? Oo çete bak oy çekiyor.
Olsam var ya biliyorum.
Kordi'den bir <laughs> tip var ha, yakışıklı çocuk gibi. O saçlar da uzunmuş oğlum senin.
Evet abi birazcık senden özendik ya.
Şu an çok gerildi bak kardeşim benim. Hadi bakalım o zaman e, ne Aleyna Tilki ne söyletelim?
Abi cevapsız çınlama olur.
Cevapsız çınlama mı?
Hazırım ben.
Açtın mı sözlerini?
Evet.
Hadi bakalım yapıştır. Şimdi bak kimse tepki vermez.
Ama arkaya bir beat falan verseydiniz böyle olmuyor ki.
Hayır böyle tertemiz bırakacaksın.
Bir de bence bak kendine yaklaştır telefonu hem yüzüne sesin de net gelsin.
Ha.
Şu an tam net duymuyorsun.
Kanka zaten mikrofondan alıyor, telefondan almıyor.
Ha,
Allah Allah. <laughs> Yediremedik.
Evet. Sendeyiz Yüpeciğim.
Kağıt kesiğinden daha çok çok acıtır.
Bize bakarak evet lütfen.
Hemen geçmez öyle vicdan. Abi şeyi bilemiyorum ki ama.
Olsun.
Vicdanınızı aklında ne varsa dilimde hepsi. Sağduyum herkesten önce. Arazi kulağımda sayısız sen cevapsız.
Omuzlar.
Çınlama, bir beni mi anıyor seviyorum sanıyor.
Evet.
Abi yeter bence.
Hayır hayır devam.
Yeter bence.
Köprüleri
Daha gelmedik nakaratına hadi.
Yeter artık.
Hadi hadi.
Şunu ya.
Bitir bitir.
Nerede kaldım? Köprüleri yakalı, kaldırıp kenara atalı, yüzünü unutalı, uzun zaman oluyor. Yeter bence.
Helal be. Ağzına sağlık. Şimdi bunu bunu bir güzel yayından klip alıp kendi Instagram hesabına at bakalım.
Bravo.
Oy.
Yupe.
O bari olmasın.
Ee, Yupe Edit hadi hadi. Hadi.
Şahsi hesabına değil.
Sen- Şahsi hesabına değil oğlum.
Şey,
Yu- Yupe Edit kanalına.
Bir gün kalsın orada.
Geliyorum bilgisayardan
Ne bir günü ya kalsın niye siliyor
Niye ya işte Tuğkan abinin yayından klip almıyor mu bu adam abi?
Anı ya.
Evet.
Anı oğlum ne var?
Aynen.